Şarkıyı kapatacağım. Bu YouTube'a gidebilir. Çünkü bu ilk vuruşlu Twitch'i gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Yani çok güzel duruyor bir kere görüntü. Kafama atayım. Like çalısına da girelim.
Ünlem çıkmadı.
Ünlem çıksaydı o an ölüydük. Sen dün akşam yayında yoktun değil mi? Niko vardı kanka. Minyonmuş Niko. Ben dibinden gidiyorum. Ünlem çıkmıyor Niko minyon olduğu için. Beni bir kestiler ondan sonra.
Aa.
Invade mi gideceğiz?
Aa, invade istiyorlar.
Kanka 21 altın kazandık.
Güzel damage.
Güzel para bence.
Adam iki pot da içecek şimdi.
Bir tane içer.
Ben adama yardım ederim. Sen lane'e git istiyorsan.
Ha, iki tane vurayım ya, bir şey olmaz. Sonra kızıyorlar.
Çeksin bari.
Sonra kızıyorlar, diyorlar niye gelmedin? Bana yardım et.
Tamam yeter.
Ya tahsildarlı build'i yapacağız bu arada. Tahsildar Runaan ebediyle. İlk vuruş da çok güzel oluyor. Ve şuradan da şey giriyoruz ya. Canı çok olana çok vurma giriyoruz. Hani o da ilk hani savaşın başını bize kazandırmak için. Bir de ilk vuruş daha iyi tetiklensin diye.
Tam Karma base atmış.
Karma geldi. Hele ne güzel hırpalıyor. E'ye bastık. Tahsildar da ebedi de nerf yiyecek ya bu. Garip kanka. Onu da çekeyim dur. Aa, ata iptal ettim. Utanmasa kendi kesecek bizimki. İlk vuruşum gelecek şimdi. Güzel. Her trade'i biz kazanıyoruz lan.
Keseriz bu arada. Arındırı varmış.
Ölmedim. Canlar bir. Aslas diyor Eray şu anda bir kahkaha. Kanka burayı da pushlat, base'e gidelim.
Tamam.
Şu Karma'nın şu mekaniğinden iğreniyorum kanka. Sana atmayıp sana vuruyor ya. Bak cidden tiksiniyorum yani, iğrenç bir şey.
Aha. Kanka öldük mü?
Draven.
Flash'ı varsa geçmişler olsun. Sen de. Adam öyle bir baitledi ki bizi. Biz de mal gibi yedik. Double attı sonra Draven. Çok güzel. Kanka Jax 3-0. Pinglesene tutuşturunu şunu. Tutuşturla TP ile adama kaybettin diye. Kudursun. Bak bak bota geliyor. Pingle tutuşturunu pingle Eray. Kanka. Tutuşturu pinglemeye hazırlan.
Gel kardeşim da.
Kesemeyiz be bunları Eray. İyi Draven al. Tutuştur Eray, tutuştur Eray.
Kestik gırtlak.
Geliyor yine bota geliyor. Aynen.
Aman Allah'ım.
Aynen. Caitlyn Trap de aynen bu arada. Tek kılıcı alacağım. Evet. Bizi öldürttü bir de adam. Hayır Diana, buna niye ultini atmıyorsun da bana saklayıp bana atıyorsun oğlum?
Adam trollüyor. Trolle niye atayım ki diyor.
O da doğru. O da doğru. Ben de atmazdım. Bir Q bir şey.
Vur kardeşim.
Oha. Ben bunu da istiyorum da. Eleman gitti. Geliyorum. Yola çıktım. Çıkamadım yola. Bunu kestim mi? Tamam. Kudursun diye yapıyorum bu arada ve işe yarıyor.
Evet.
Ben bunu keserim.
Kesemezsin Adro. O bir Draven oyuncu.
Kanka aynen. Gank yedik. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Kamil geliyor ama geliyor. <laughs> Petimiz oldu kanka, şuna bak. Ping de ping de tutuştur geldi Eray. Aa dur, bize geliyor şu an. Şu an pingleme. Şu an çıkmıyor.
Oğlum niye wave aldın?
Dal adro.
Kanka dalamam. Range'im yok. Top'a gitti şu an. Lane boş ya. Jax indi. Draven'a gidelim. Öldüm kanka. Sen de öldün kanka.
Lolluyorum.
Kanka slowluyorsun da ben vuramıyorum buna. Baksana anında yetişiyorlar aslanlar. Herkes burada.
Kurşun aldı kardeşim.
Her şeyim kullandı.
Sıfır canı var. Aga be, Q'yu atsaydık.
Kanka fena değil ya.
İlk vuruş mu?
Evet. Kanka aman dikkat hele. Jax geldi. Ben seni saldım. Baksana kanka şuna. Alacaklı gibi geliyor ya. Bu ne abi?
Kaç vurdun lan adama? <laughs>
Kanka 40-50 bir şey vurmuşumdur. Karma Lux'tan daha çok vuruyor şu an. Şakasız diyorum he.
Hmm.
İyimser denemeler. Kanka Q'm cooldown'da. Yine iyi patlatmışız da. Keser miyim lan? Senin her şeyin var Eray.
Kesersin.
Güzel. Herhalde önüme de geçersiniz.
Draven ulti. Kardeşim.
Eray sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Harbili biz bu oyunu taşıyabiliriz. Gel tek kılıca, tek kılıcım. Ebedi kılıç bitti. Ama 9-1 Jax'i görünce de benim taşıma şeyim yok oluyor kanka. Anında gidiyor. Yani şu Camille'e bakıyorum. 9-1 Jax'e bakıyorum. Gidiyor içimdeki o bu maçı alır mıyız sorusunun şeyi. Tekrar geliyorum. Hissetmiyor adam.
Güzel tarafı Jax'ı W ile biraz bozabiliyor. Yani vuramıyor.
Kanka adam hissetmiyor, hissetmiyor.
W geliyor.
Eray çok iyi para aldık. Kaç Eray? W'un kaç? Arındırı var ama onun.
Evet.
Senin için şunu attım, kaç. Olmaz o, ne yapıyorsun? Olmaz. Eray Lux da mı intliyor ya?
Arındırı gitti.
Yanına geleceğim. Oğlum biz bu oyunu taşırsak çok gülerim.
Burada görüş mü varmış cidden ya?
Dayan lan.
Görüş ultisi gitti.
Kanka bu beni tekler.
Keser.
Harbi bununla şaka olmaz şu an. Geliyorum. Oğlum Jax'inmiş kanka. Yukarıdan Jax'inmiş. Komutanım.
Adro.
Jax olmasa dalardım.
Geliyorum.
Yok yok kanka bu gitsin. Nereye o gitsin oğlum, onu bırak.
Tamam, ultisi gitti. Devam. Ama ben öleceğim.
Bir tanesini Lux'a aldırdık kanka, o baya kötü oldu ya. Shutdown olan Lux almış.
Mikael alıyorum.
Al al. Kimdir yakala lan şunu. Atıl kurt.
Güzel.
Sana bir şey diyeyim mi? Cidden kazanacağız. Yani fenasal kazanacağız biz bu oyunu.
İhtimal var.
Karma falan var mı acaba şurada? Eray hasara bak.
Önüme geç Adro.
Lan pardon pardon. Lux sandım, önünden çekiliyordum. Sıkıntı yok kanka.
Allah Lux yedi. Lux yemese görürdün.
Gel gel buraya gel.
Bakalım buna. Oyna lan. Aha, Ace'ini de aldı. Kanka Legendary olduk. Ama baron verdik. Ama bir tane baron da biz kestik botta.
Ha, geliyor. Totem at oraya.
Nereye gidiyor Eray bunlar? Mid'i alalım. Geliyorum tapa. Ya bir atak speed daha lazım. Kraken yapabilirim belki.
Kanka.
Nereye gideceğim ben? Al kankam şunu. Ha, sonuncuyu da gözünün önünde vurdum. Bundan sonra bir hak etmeyen takıma böyle kanka.
Jax.
Full toksik. Tamam mı? Her kaynağı alıp maçı taşımalı oynayalım. Bu Yuntal da güzel olur ama chat, haklısınız harbiden. Dominik bitti kanka. Onu bir alayım ben.
Flash yok.
Çok iyisin. Çok güzel izlen. Nereye dikkat.
Koş.
Buna dikkat. Şu an bu da ulti bakıyor. Bunun ulti bela bir şey, unutma.
Sneaky, sneaky.
Bir düz vurdum. 0 altın kazandım. Niye öyle oldu lan?
Kalkanına vurdun.
I can't even taste the air up here.
Ama 5 gold yine veriyor.
Kanka. Evet, bir az bir şey ateşlemesi lazım.
Aa şuraya mı?
Eray. Taramam var. Ölebilir Zehre, biliyor musun? Evet.
Tahsildar kill aldı.
Kanka Drake var. Alev ejderi.
Ha, gelsene red'e.
Is like more delicious mold.
Ama bu takımın da istemesi gereken bir şey. Şuradan kovalayacağım biraz. Hayır! Basıldık. Kanka Blue hepimize gelecek. Vuralım. Evet bak bu Yuntalla harbi güzel oldu. Zaten 100 kritiz arkadaşlar. Sıkıntı orada. Nereye bir görünmez gideceğim.
Tal iyi oluyordu Twitch.
Jack Sap.
Git.
Şöyle bakınıyorum. Yok mu oğlum bir gelen şu mid kulesine vurayım. Minyonları alayım. Ne garip iğrenç bir takımsınız siz.
Bir daha öyle gelme oğlum manyak. Nereye dikkat.
Sewage, leave it in the sun.
Diana bitiriyor ki oyunu.
Yes.
Adamlar cidden bitirmeye gidiyor şu an. Ben Yuntal kasacağım. Hazır mısın?
Git vur.
Görürsem öleceğim.
Right under their noses.
Buraya gidiyor. Yukarı mı gitti? Kanka Jax var şimdi. Oğlum senin atak speed'in yetiyor kanka.
Of the play.
Anlıyorum. Ama can çalmanın eksikliği var şimdi ya.
Sneaky, sneaky.
Çıkıyor Eray. Buff'la full. Oha. Jax arkadan gelirse kanka. Geçmişler olsun diyebiliriz. Acil 1800 para lazım. Acil. Midden bir daha bir gideceğim Eray birine. Yaklaş. Onu kır kanka. Oradan gideyim.
I'll be right under their noses. <laughs> They're planning something.
Bir çıkıyorum.
I know it.
Tamam alacağım. Lazım bunlar. Ya oğlum şaka mısın Lux? Neyse ki yetti para. Hadi. Hadi gidiyoruz. Kanka Kariyel'de artık 2K bulup yapacağız bir şekilde. %125 crit Twitch.
Okey. <chuckles>
Baron vermeyelim bu sefer ama artık. Lux bir ulti multi bir şey at da bir bak oğlum.
What's sharing?
Takım böyle olmaz bu işler. Eray. Ne diyorsun?
Güzel hasar. Güzel hasar.
Çocuk basamadı şuna.
Ama bota bak.
Bota gideceğim, bota gideceğim, bota gideceğim.
Bot.
Baronlar bu oyun bitmez. Bitmez, bitmez. Bunlar kötü zaten. Bunlara güven olmaz.
Tamam Lux gidiyorum diyor. Siz gidin diyor.
Kanka devam mı?
Ha, devam et. Hayır devam et.
Yok yok. Gittim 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 gittim.
Oğlum devam etseydin ya.
Yok yok yok.
Adamlar 3 kişi burada, ne yok yok.
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz he. Üçü de kesin.
Hiçbir şey olmaz.
Rezalet.
Drop it.
Rezalet.
Sal sal sal. Uzasın. İyice uzasın bu oyun. Kariyel alacağım şimdi.
Şurelyan bitti.
Ejder var. Onu ne yapacağız 50 saniye?
Fight yapacağız. Gideceğiz anca.
Çalışmadığımız yerden çıktı o soru kanka. Onu sana söyleyeyim. Kanka.
Lan ejderi vursaydın ya.
Tek yedim ki.
Ejderi vursan Diana ölecekti.
Diana nasıl ölsün, full canı var Diana'nın.
E, sen kritik oynuyorsun ya. Vurmadığın için full can adam.
Ben Camille'le şeyi tekledim. Camille diyorum. Caitlyn'le Draven'ı tekledim.
Ay devamında düz ilerledin ya. Onun yerine ejdere vurmadın. Onu diyorum. Ejdere vurmalıydın orada. Diana'yı öldürecek.
Oğlum. Nasıl bir team gap'le sınanmaktayız Eray? Yani çok belli etme tabi. Yok kimse kanka. Şu maçı iki kişi tutuyoruz seninle. Eline sağlık. Bir deluxe 2.5.
Lan gelsin şöyle.
Bunlara bir çıkayım mı? Bak ward var. Bir çıkacağım kanka.
Diana burada.
Ama o adam çok tank.
Hiçbir şey olmaz.
Satışa bak. Camille gidiyor. Hız ver bana, hız ver bana.
Yok. Şimdi yani.
Kanka ne güzel bu oğlum.
Gel şuradan atla.
Atlayacağız gel. Harbi oyunu aldık. Şu maçı kazandık. Aynen.
Aha Diana. <laughs>
Yok artık ya. Yok artık kanka.